Nereye çekeyim ya? Ne güzel de yumurtanın üstünde. Fik! Allah ne güzel yaratıyor yavrular, hayat şeyleri, değil mi güzel?
Karış ne be bre ne çe ya bak Gör gidin yani ya.
Yok. Ben sadece böyle çekiyorum. Karışmıyorum ki. Ha? Şeydir ya, yumurtlamış ya.
Gerçek ulan.
Ya yumurtlamış.
Bunlar burada mı yaşıyor içinde?
He, yumurtlamış. Yuva yapmış, yumurtanın üstündedir ha.
Yumurtanın üstündedir.
He.
Ya yumurta ya yavru, ikisine biridir.
Yumurtadır, %100 yumurta. Daha yeni çünkü yumurtluyorlar.
Ne kadar güzel. Öyle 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 öyle.
Bir sürü şey ya. Çok güzel. Nigar, o tarafa git. Ben bakın bana, ben çekeyim sizi güzel. Nigar, regardez-moi. Vous êtes content?
Oui.
D'accord. Yıldız. Maman.
Muhammed geç şuraya.
Yıldız.
Muhammed.
Yıldız. Şşt, şşt, şşt.
Muhammed.
Yıldız. Muhammed, bu tarafa geç. Güzel. Content? Mutlusun.
Evet. Kocamla niye mutlu olmuş?
E herhalde bak kocanı da çekek o zaman. Kocan yakışıklı mı? <laughs>
Yakışıklı olmasa da benim gözümde çok yakışıklı.
He. Ya bu kızım Yıldız.
Benim gözümde bu da dünya güzeli.
Mamuşka. Valla millet gelmiş kendine eğleniyor ya lakta.
Baba, gidelim makarna. Ne kadar balık. Baba, baba, ama niye olmaz?
He.
Ondan böyle bakıyor.
Benim kızım yeni gelmiş, Yıldız'ım.